Minişler okulda aşı vakti. İyi seyirler. Oy, ilk ben mi geldim? Ah. Ah. Biraz hasta oldum ya, burnum akıyor. Öğretmen gelmemiş. Saat 8 değil mi? Herhalde ben yanlış anladım. He. 7.30 falan da. Kalayım burada, bekleyeyim. Herhalde gelebilirsin. Oo, hoş geldin. Hoş bulduk kankam. Kankam gelmiş ya. Oh, gel hadi oyun oynayalım. Evet, oyun oynayalım. Başka kişiler gelene kadar oyun oynamak bence çok mantıklı. Bence de sonuçta öğretmen gelmedi. Öğretmen uzun zaman diyorum, uzun süredir gelmiyor. Gelir herhalde. Evet. Birazdan başka kişiler de gelir. Evet. Günaydın. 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 Siz yine iki erkek gelmişsiniz tabii ki. Bu arada hoca gelmemiş. Ama saat 7'yi 45 geçiyor. Birazdan gelmesi lazım. Gelir herhalde. Herhalde. Şuraya geçeyim ben. Bekleyeyim hocayı. Günaydın. Kanka. Ya seni çok özledim. Sömestr tatilinden beri görüşemiyoruz. Evet canım canım. Hoca daha gelmedi mi? Saat çünkü yakınlaştı 8'e. Sanırım gelmedi. Daha doğrusu gelmedi. Uzun süredir de gelmiyor. Neden gelmediğini ben anlamadım. Ben de. Günaydın kızlar ve erkekler. Ben geldim. Hoş geldin. Hoş geldin. Günaydın, günaydın. Hoş geldin. Hoş geldin. Tamam, sağ olun. Daha kimse gelmemiş ama saat 8. Niye sürekli 9 diyorum? Evet. Kimse gelmedi. Aslında ben burada en çok dün ve kimse gelmedi. Evet. Ah, günaydın. Nereye oturacağım? Hı, buraya da. Günaydın oğlum. Evet. Ah, günaydın size de. Hoca daha gelmemiş ama saat 8'i geçiyor. Doğru. Niye gelmedi acaba? Günaydın çocuklar. Ah, geldi.
Evet çocuklar, bugün tabii ki ben derste yokum. Tabii sizin daha iki öğretmeniniz yok. Çünkü daha birinci sınıftasınız. Ay. Evet. Yani ki nereye gidiyoruz? Beden eğitimi mi? Hayır çocuklar, bugün okulda aşı olacaksınız. Belki olan birisi olmuş olabilir. Hocam ben oldum. Hocam, hocam ben oldum. Ay düşüyorum. Olabilirsin tatlım. Şimdi olmayan kişiler olacak. Siz gidin. Sırayla çocukları da alıyorlar. Neyse, bay bay, haberiniz olsun. Okulun şeyinde olacak. Hastanesinde olacak. Bay bay. Ama aşı mı? Ben aşıdan çok korkarım. Ben de, ben de. Biraz erkek adam olun. Korkmayın her şeyden. Hadi gelin artık gidiyoruz. Evet ya. Ben oldum, o yüzden gitmiyorum ben. Burada bekliyorum. Of, çok şanslısın. Ben de gideyim. Bir ben bir de sen kaldık. Hey, ben tek kaldım. Neyse. Erkek adam korkmaz. Ah, inşallah acımaz. Gelebilirsin. Gireyim. Aa, sesler geliyor. Acımayacak değil mi? Hayır tatlım, çok kısa olacak. Başlatıyorum. Aa, çok acıdı. <laughs> Tamam, bitti. <laughs> Çok acıdı. <laughs> Gerçekten çok mu acıdı? Tabii çok acıdı. Ağlıyorum herhalde. Görmüyor musun? Zaten başka sınıflarla konuşmama gerek yok. Allah, ben çok korktum ya. Birazdan geleceksin sen. Gelebilirsin. Ne? Ne? Hayır ben mi? Hayır hayır ben değilim. Tabii ki hayır ben değilim. Hı. Yanıldınız. <laughs> Hayır. Merhaba. Merhaba tatlım. Korkmana gerek yok. Daha deminki kız birazcık korktu. Ama neyse. Şimdi sen giriyorsun. Sorun değil. Gelebilirsin. <laughs> Tamam. 5 içinden, ay içinden diyorum. Dıştan 5 saniye say, başlatıyorum. Kolumdan mı olacak? Evet bak, kemik şeklinde hem de. Başlatıyorum. 3, 2, 1. Ne oldu? Yaptın mı? Yaptım. Aa, hiç acımadı. Tamam, sağ olun hemşire hanım. Bay bay tatlım. Bu senin için gerekli bir şeydi.
Bir şey diyeceğim. Hiç acımadı. Hiç hiç. Ben çok sevdim. Vallahi hiçbir şey olmuyor. Dediğiniz kadar değilmiş. İnşallah dediği gibidir. Gelebilirsin. Ben de gideyim. Geldim mi? Gel. Tamam. Oturayım mı? <laughs> Otur. Hop. İğne bak görüyorsun. Hem kemikle çok tatlı. Evet ama hiç acısı tatlı değil. 3, 2, 1. Bitti, bu kadardı. Ah, acıdı. Çok az acıyacak. Tamam. Gidebilirsin tatlım. Biraz acıtıyor. Allah, bende sıra. Gelebilirsin. Geldim. Hadi otur bakalım tatlım buraya. Haydi düştü. Masa düştü. Bak çok tatlı görüyorsun değil mi kemikli? Evet. Şimdi bunu sana vuracağım. Tamam. Çok acıdı. <laughs> Aa, o kadar da değil tatlım. Tamam. Allah. Çok acıyor. Bence yaptırmayın. Ne? Ne çok mu acıyor? Ben en arkada olsam lütfen. İyi peki, o kadar korkak olma. Gelebilirsin. Ah, geldim. Aç avucunu. Ay avucunu diyorum, kolunu. Uzun kol giymiştin. Allah. Ah. Niye böyle bir şey var? Aşı diye bir şey çok saçma.
Yani öyle. Ah ah kafam. Nasıl bir koltuk yapmışsınız? İyi misin tatlım? İyiyim. Of. Allah çok korkuyorum ben, yaptırmasam mı? <laughs> Gelebilirsin. Ah, gelmesem daha iyi. Merhaba. Otur tatlım. Tamam. Bu kadar çekingen ve korkak olmamalısın. Bence hiç acımıyor. Tamam. <laughs> Yapıyorum. Ay durun, yapmayın. Oh, ne kadar güzel. Evet, yapayım mı? Hayır hayır. Ama yapmam lazım. Hayır hayır. Tamam, yapıyorum. 3. Ondan geriye sayın. 10. 20'den. Tamam, 20. Ama kalıyor 20'de. Tamam. Zaten başka sayı var mı bilmiyorum ki. Var, daha bir sürü var, sayılar sonsuzdur. Aa, ben sadece 20'ye kadar öğrendim. Daha çok küçüksünüz. Neyse. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 yapıyorum. <laughs> Aa, aslında hiç acımadı. Ya bu kadar da kolaymış. Teşekkür ederim. Bir şey değil tatlım. Bak ben sana acımayacak demiştim. Beni dinlemeliydin. Bu kadar telaşlı olmamalısın. Bay bay tatlım. Bay bay. Seni çok sevdim ben. Sağ ol. Teneffüs olunca. Hiç acımadı. Bence bayağı acıdı. Aynen aynen. Ha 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 ha. Of, şu kızın hiç acımadı. Benimki nasıl acıdı? Ey, pembeli kız. Ben mi? Evet sen, adın neydi? Aa, sen kaçıncı sınıfsın? Ben de birinci sınıfım. 1 A'yım. Ha, ben de 1C. Ne oldu? Adın ne? Bubble. Tamam, ne oldu? Sen nasıl acımamayı becerdin? Abla bana 20'den geriye saydı. 20'yi mi öğrendiniz? 20 ne demek? Boş ver. Bir sayı işte, sen de öğrenirsin. Biz daha o konuda değiliz. Her neyse, anlat. Sonra saydı saydı. İçinden dıştan 20 sayı saydı. Sonra şey yaptı. Şey yaptı.
Ne yaptı? Şey yaptı. Dedi ki rahat ol. Şu an unuttum ya. Her neyse böyle dedi işte, kendine güven, rahat ol falan dedi. İster misin? Olur. Seni çok sevdim ben. Ben de seni. Miniş videomuz bu kadardır. Abone olup like atmayı unutmayın.